Arkadaşım bak böyle deli deli hareketler yapıp durma sağımda solumda. Ben sana söyledim ama dinlemedin ki beni. Bak öyle yapışırsın yere. Tamam kankalar, şerif oldum ben. Her şey kontrolüm altında. Hiç kimse panik yapmasın. Ben gerekeni yapacağım şimdi. Lan ben niye dans edip duruyorum ya? Biri beni durdurabilir mi? Oyun başlamak üzere. Oğlum çekil kameranın önünden. Durmayın şu kameranın önünde ya.
Sana mı soracağım nerede duracağımı?
Evet, ilk kurban belli oldu arkadaşlar. Lan şerifken bu altınlar işe yarıyor muydu ya? Onların hiçbirini hatırlamıyorum. Kızım sen niye orada duruyorsun ki? Dur bakayım bir, kimdi bu, murder mıdır nedir? Bir bulmam lazım onu benim ya. Sen miydin yoksa? Elinde bir şeyler var senin ama. Dur bakayım bir şu altınları da gene bir toplayayım bir, ne olur ne olmaz. Belki ileride lazım olur arkadaşlar. Şu tarafa doğru bir bakayım. Geçen sefer burada ölmüştüm ama bu sefer burada ölmeyeceğim arkadaşlar. Dikkat edeceğim. Oğlum ne oldu? Ah, pardon, korktum biraz. Lan oğlum ne oldu ya? Ben yine mi öldüm ya? Zaten hesabımı da çaldılar. Böyle var ya, sinirim böyle tavan yapmış durumda arkadaşım. Benim lütfen intikamımı alır mısınız? Ya da müsaade edin, böyle yol gösterin, bir şeyler yapın. Ben bunların hepsini öldürmek istiyorum arkadaşlar ya. Haydi oyun başlasın da devam edelim. Bak sana güveniyorum ben, tamam mı?
Abla gel gel bak sana ne göstereceğim.
Ya var ya, ne göstereceğim çok merak ediyorum gerçekten ya. Şurada zaten mağdur olmuşum. Hesabım çalınmaya çalışmış. Çok merak ettim. Ne göstereceğim? Dur lan dur bir dakika, girebiliyor muyum ben oraya? Bir saniye arkadaşım bir. Ben giremedim, sen nereye gittin ya? Bir dakika dur, niye geçemiyorum ben ya? Sen geçtin de ben niye geçemiyorum ya? Ya insan her yerde mi mağdur olur ya? Bu kapı niye bana açılmıyor? Sana açıldı da bana niye açılmıyor? Oğlum bir çekil şuradan ya, Allah aşkına, geçemiyorum zaten. Gıcık oldum ben şuraya ya. Bir dakika dur, niye gidemiyorum ya? <laughs> Vallahi sinir oldum ya arkadaşlar ya. Ben niye geçemiyorum buradan? Bir dakika dur, bir saniye, bir daha deneyeceğim bir arkadaşlar. Yana doğru gidiyorum, olmuyor. Burada gizli bir yer var galiba arkadaşlar ya. Hah, vallahi geçtim ya. Yemin ederim geçtim arkadaşlar. Çok sevindim ben buna. Nereye geldik? Ana, buradan böyle izleyebiliyormuşsun. Ben burayı ilk defa gördüm arkadaşlar ya. Vallahi sizler biliyor muydunuz? Biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız? Ya var ya, şu oyunları o kadar geziyorum da böyle gizli yerleri bulamıyorum. Siz nasıl buluyorsunuz? Ben anlamadım ki arkadaşlar ya. Bir de ben oyunun sonunda çok merak ediyorum. Acaba ben böyle öldürebilecek miyim birilerini diye arkadaşlar. Dur bakayım bir şuradan şöyle, tamam devam edelim, bir çıkalım bir. Çıkabiliyor muyum? Lan buradan çıkamıyorum. Girsen giremiyorsun, çıksan çıkamıyorum. Bu nasıl hiç arkadaşlar ya? Vallahi var ya. Anlamadım ben ya. Hep mi beni bulur böyle şeyler? Bak ya bak, çıkana bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Allah'ım ya Rabbim ya, insanı rezil etmek için her şeyi yapıyorlar. Şuna bir bakar mısınız ya? Ama ben oyuna daha yeni başlamıştım. Daha konsantre olamamıştım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Neyse tamam arkadaşlar, bu sefer kesinlikle geçeceğim ya. Bir dahaki sefere görüşeceğiz sizinle. Durun bir dakika, oyun başlayacak birazdan. Ben o zaman görüşeceğim sizinle. Aha dur, vallahi oyun başladı arkadaşlar. Dur bakayım. Aha katil oldum. Vallahi katil oldum. Soracağım ben size. Az önce Hepsinin hesabını tek tek soracağım arkadaşlar. Haydi bakalım oyun başlasın. Vallahi ben kendimi çok hazır hissediyorum. Kendimi de belli etmemem gerekiyor aslında ama nasıl yapsam bilmiyorum. Gel bakayım gel, sen niye ileri geri gidiyorsun? Dur şu altını da alayım da ileride lazım olur mazım olur. Şimdi ben birazcık böyle bir yedekten toplayayım arkadaşlar. Ne yapsam ki acaba? Şu bıçağımı bir alayım, şunu bir böyle bir keseyim mi? Sen çok hazır bekliyordun arkadaşım ya, yapacak bir şey yok böyle. Seni de böyle bir parçalayayım bir, sen neredesin? Dur şurada birisi vardı ya, ne ara gittin sen buradan? Durun bir dakika, çok adam öldürmem gerekiyor. Ya sana kıyamam şimdi, dur bir dakika. Seni en başta bana yardımcı olacağına dair söz vermiştin. Bir dakika bu tarafa doğru bir bakayım arkadaşlar. Burada kim var? Burada birisi var mı? Yok. Şurada şöyle bir bekleyin bir. Nasıl olsa bir tane bir kurban bir buradan böyle bir geçer arkadaşlar. Vallahi geliyor baba baba, tipine bak şunun. <laughs> Gitsem mi gitmesem mi bilemedim. Dur bakayım bir, şunlar da şurada bekliyor bir. Ben gitsem şimdi bunlar böyle gelecekler, beni öldürecekler. Beni onların öldürmemesi için benim böyle beklemem lazım ama dur bir dakika, sen çok kaşındın. Böyle ileri geri gidip duruyorsun. Bir saniye dur, yakalayamadım. Vallahi yakalayamadım arkadaşlar. Bir dakika dur, şunu şöyle bir yakalayabiliyor muyum acaba? Lan gelin ya, hepinizi bir öldüreyim. Şurada bir birinci olayım bir şerefimle. Ne olursunuz ya, bir hoş geldin yapın bana bir, ne olur ki ya. Lan manyak gelsene buraya ya. Bak buradan böyle dolanıp duruyorum ya. Şuradan şöyle bir yerden önüne çıkabiliyor muyum? Ah duşa gelmişim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu böyle kovalarken siz de kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de hoş geldin için lütfen bol bol like atın arkadaşlar. Çok zar zor kurtardım ben hesabımı ya. Bir dakika dur, şunu mu öldürsem acaba? Öbürü kaçtı gitti. Gel lan buraya. Gelin buraya ya. <laughs> Bu da gitti ya arkadaşım ya. Nereye gidip duruyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben mi beceriksizim? Siz mi çok yeteneklisiniz? Ben anlamadım ki. Aha bunu öldürdüm. Tamamdır arkadaşlar. Bu böyle dönüp duruyor. Sen böyle dönmeye devam et. Gel bakayım. Elindeki neymiş öyle senin? Bir yazına bir bakayım bir. Çıkart da bir bakayım arkadaşım. Bu tarafa doğru mu gidiyorsunuz? Durun lan. Sizin önünüzden bir yerinizden çıkamıyor muyum? Aha öldürdüm. Vallahi öldü. Geçmiş olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Burada ben görevimi icra ediyorum sonuçta, değil mi? Amacım burada hepinizi öldürmek ama yapacak bir şey yok. Tamam dur şu bir dakika. Ulan ne oluyor? Oyundan çıkacak gibi oluyorum böyle yukarıya doğru çıktıkça. Bir saniye dur, tamam gel bakayım bir. Gel gel canımın içi gel. Vallahi acıtmayacağım. Yemin ederim acıtmayacağım. Kimi öldürdüm ben? Aa, bu da ölmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Vallahi mefta oldu o da. Şu altınları da alayım şöyle bir. Bu tarafa doğru da geçeyim. Burada da altınlar var ama neyse seni öldürmüştük zaten. Dur şuradan karşına çıkabilir miyim acaba? Gel lan buraya. Allah aşkına gelin ya. Ama bana bir hoş geldin demeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben uzun zamandır buraya giremiyordum ya. Çok özledim hepinizi ben sizin. Ne gürlü geri geri gidiyorsun ya. Geri geri gitmek nedir ya? Adam bir de bildiğin dalga geçiyor benimle ya. Ya böyle dalga geçersen ölürsün işte arkadaşım. Vallahi var ya. <laughs> Kaçmaz benden, gel. Gel burada bekliyorum. Gel bu tarafa doğru gel. Gelsene oğlum. Bak buraya böyle pusuya yattım. Erkete yattım. Bekliyorum. Gelsene oğlum ya. Lan vallahi gelmedi ya. Şu tarafa doğru çıkabiliyor muyum acaba bir? Bu tarafa doğru gideyim. Seni öldürsem mi öldürmesem mi bilemedim. Bak ben sana iyilik yapmaya çalışıyorum ama her seferinde önümde çıkıyorsun benim.
Bir dakika dur, şu tarafa doğru şöyle bir geçeyim bir. İnşallah bunlardan biri şerif değildir. Vallahi var ya ağzımın ortasına bir tane sıkarsa ben burada yapışıp kalırım arkadaşlar. Ben birinci olmak istiyorum ya. Bana ne ya, ben birinci olmak istiyorum. Şurada 3-5 kişi kaldı diyeceğim de süre doldu diyor ya. Ne oldu şimdi? Yeniden mi oyun başladı arkadaşlar? Ben nereye geldim anlamadım ki ya. Ama bir dakika ya, ben bir mutluluğumu yaşayamadım ki. Birinci mi oldum, sonuncu mu oldum, ne olduğunu anlamadım. Neyse şuradan şöyle bir kaçalım arkadaşlar. Galiba ben burada böyle değişik bir şey oldum. Ne olduğumu da anlamadım. Bir anda gitti de. Şu altınları şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Burada da altın varmış. Böyle değişik, böyle daha pahalı şeyler yok mu ya? Ben böyle bıçağımı falan bir şeylerimi değiştirmek istiyorum. Neyse şunları da şöyle alalım böyle bir. Katil falan herhangi bir şey gelmeden arkadaşlar. Buraya girebiliyor muyuz? Yok, giremiyormuşuz. Burada da bir şey yokmuş. Niye koydunuz lan o zaman bunu buraya ya? Ben anlamadım ki. Arkadaşlar tatil de başladı. Karneler nasıl? Gerçekten çok özledim ben sizi ya. Vallahi var ya hesabıma giremedim edemedim. Böyle deliye döndüm. Lütfen bir yazar mısınız? Karneleriniz nasıldır arkadaşım? Bir çekilir misin şuradan? Katil kimdir? Ne oluyordu? Bir biriniz bir ipucu verin. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Bak bekliyorum burada. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa mı gidiyoruz? Gidemiyoruz. Ha neydi? Arkadaşlar ne diyordum ben? Böyle karnelerinizi bir yazar mısınız bana? Nedir ne değildir? Ya ben yokken neler oldu? Lütfen bir ya azıcık dedikodu yapalım. Lütfen bir yorumlara yazın ya. Vallahi çok merak ediyorum. Roblox'ta yeni oyunlar nedir ne değildir? Onları da yazın bir. Hepsini tek tek bir deneyelim. Arkadaşım sen ne yapıyorsun orada? Kuyuya köşeye saklanmışsın böyle. Vallahi orada da bulurlar bak. Beni her yerde buluyorlar. Ben bunların hepsini denedim. Orada da buluyorlar arkadaşlar. Haydi kalk gidiyoruz, yürü devam edelim. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum sen misin lan? Dur bir dakika, şerif miydi o? Katil miydi? Neydi? Anlamadım gitti. Dur şu tarafa doğru kaçayım ben gene de. Ne olur ne olmaz. Başıma böyle bir şey gelir. Ölürüm ölürüm. Az önce de böyle ne olduğunu anlamadan bir anda süre bitti dedi. Bir anda öldü dedi. Bir şeyler dedi arkadaşlar. Ama ben çok heyecanlandım. Ne oldu lan? Öldüm mü ben? Karardı. Her yer karardı. Kim kapattı lan ışıkları? <laughs> Ölmüşüm valla. Neyse heyecandan oldu arkadaşlar. Gerçekten ya ben çok heyecanlandım. Aha sen miydin lan? Şerif misin sen? Neysin? Dur bakayım bir. Vallahi var ya adam bildiğim benim intikamımı aldı ya. Çok teşekkür ederim. Vallahi sana karşı acayip derecede bir duygu beslemeye başladım ben burada. Dur bakayım bir, neredesin sen, bulabilir miyim? Helal olsun. Vallahi billahi alkışlıyorum seni arkadaşım ya. Yemin ederim benim yapamadığımı yaptın ve benim intikamımı aldın. Kanımı yerde bırakmadın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrardan geri döndüğüme göre videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok özledim. Yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.